C T Haber olarak gündemi takip etmeye ve Nevşehir sokaklarında vatandaşın nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Bugün de vatandaşlarımıza ekmek fiyatlarına yapılması planlanan zamları sorduk. Gelin hep birlikte onları dinleyelim.
Ekmeğe yapılan zam hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz?
Yapmasınlar bence. Yani.
Kaç lira zam olmuş da?
elli kuruş zam oldu. Şu an iki lira oldu ekmek.
Çok olmuş, o ne öyle? iki lira oldu ekmek. Zaten ekmek bir buçuk liraydı. Ee, bizim oradaki büfelerde bir iki yüz elli idi. Şimdi evet, şimdi iki lira olmuş. Hiçbir şey anlamadım o yüzden. Yani çok fazla zam. Teşekkürler.
Peki ülke ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ekonomi çöp.
Ben bir şey düşünmüyorum. Nerede yayınlayacaksınız?
C T Haber'de yayınlayacağız.
Valla gayet normal bana göre. Niye diyecek olursan. Şimdi biz köylü adamız. Baktığında buğdayın kilosu kaç lira, gübre kaç lira. Herkes alıp yemesini biliyor da bunları da hesap etmek lazım. iki lira değil, ben size söyleyeyim, seneye de dört lira olacak zaten bu gidişle. Yani siz bilmezsiniz, eskiden kıtlık çekmiş ya millet. Şu kamerayla gidin bir de çöpleri çekin şimdi. Yani ekmeğin değerini bilmiyorsanız o milletten ekmek kaçacak. Öyle değil mi? Baktığında. Ne diyeyim ablam, bu kadar söyleyeyim sana.
Peki gıdaya ve elektriğe, doğalgaza yapılan zammı nasıl buluyorsunuz?
Ya hep tek taraflı düşünüyorsun bak. Yani doğalgaza zam geldiyse
Benim düşündüğüm şu an bir şey yok. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum.
benim görüşlerimi merak ediyorsan ben biraz ilginç düşünen bir insanım. Doğalgaza zam geldi ne? E, bunu dış menşeili. Biz şimdi enerjimizi kendimiz üretemiyoruz değil mi? Baktığın zaman. Enerjini üretemezsen, dışarıdan alırsan, dolarla euro da fırlarsa mecbur pahalıya alacaksın. Öyle değil mi? Yani herkes zamı düşünüyor da aldığı maaş da artıyor, kazandığı para da artıyor, pahalıya alıp pahalıya satıyor. Onları da düşünmek lazım. Hepimiz aynı gemideyiz. Kendi kendimizi batırmak böyle bir şey ablam. Anlıyor musun? Teşekkür ediyorum.
Neye zam gelmiyor ki? Zam gelmeyen bir şey söyleyin. <laughs> Her şeye zam geliyor.
Bu zamlar sizi nasıl etkiliyor peki?
Ya bunu bir zam olarak sadece ekmek değil de diğer türlerde az önce şeyi şikayet ettim, elektriği şikayet ettim. Geçen sene aynı dönemde gelen yüz altmış yüz yetmiş liralık elektrik iki yüz altmış iki yüz yetmiş lira geldi. Yani klima yok. Ee, kat kaloriferi çalışmıyor. Yani yaz günü zaten çalışıyoruz. Evde kimse yok. yetmiş seksen lira bir fark geldi yaz olmasına rağmen. Bu bizi etkiliyor.
Giderek de çoğalıyor. Hayır alamet değil bu işler. Yöneticilerin dikkatine yani.
Peki ülke ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ülke bitmiş ya. Ülke var mı daha? Ekonomisi bitti ülkenin. Zaten kasanın boş olduğunu gördükleri için bu şekildeler. Ciddi söylüyorum bak. Yani kasa boş, bir şey kalmadığı için her şeye şu anda zam. Zam gelmeyen hiçbir dal yok şu anda. Her şeye zam geliyor.
Ekmeğe yapılan zam hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi abla zaten pahalıydı. Yine pahalandı. Döner bile pahalı, poğaça almak zorunda kalıyoruz öğrenci olunca. Otobüste gidip geliyoruz, zor oluyor. Bu devlet bizi batırdı artık. Bittik. Cebimizde para kalmadı.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Elektriğe, doğalgaza zam geldi. Ailenizi nasıl etkiliyor bu durum?
Kötü etkiliyor abla. Kimi iyi etkiler ki? Para yok abla ya. Çalışıyor, öğrenci geçinemiyor. Elektrik pahalı, o pahalı, bu pahalı. Her şey zam abla ya. Bitirdiler bizi bu virüsten dolayı ya. Bıktık abla, yeter ya. Vallahi yeter.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ekmek satmıyorum da düşün, kim ne düşünürsün de düşün.
Ekmek almıyor musunuz?
Alıyoruz.
Peki e, ekmek yarından itibaren iki lira olacak. Ne düşünüyorsunuz?
Olacak tabii. Ötekiler zamlanıyorsa o da olacak tabii.
Doğalgaz ve elektriğe yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi olmuyor. Olmuyor.
Ülke ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi. İyiye gidiyor.
Peki siz neler söylemek istersiniz?
Her şey normale yakın, normal gidiyor. Elektrik, doğalgaza gelinen zamdan sonra normal yani ekmeğe zam gelmesi.
Ekonomiyi iyi mi değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi pek iyi değil. Millet biraz sıkıntılı ama idare ediyor işte.
Sizin aile ekonominiz nasıl peki? Geçinebiliyor musunuz?
Normaliz yani, geçiniyoruz biz. Bir sıkıntımız yok şu anda yani.
Ekmeğe yapılan zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Normal, iyi. Ha yok, görüş.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben hiçbir şey demiyorum.
Neden?
İşim var benim.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buralı değilim.
Hiçbir yorumumuz yok şu anda yani.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onda da yorum yok.
Peki neden yorum yapmıyorsunuz? Bu zamlar illaki herkese etkiliyor. Olumlu olumsuz.
Ee, büyüklerimiz daha iyi bilir. Ekonomistler daha güzel bilir.
Ekmeğe yapılan zam hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hangi, hangi bir zamı soracaksın ki?
Diğer zamlar hakkında da yorumunuzu belirtebilirsiniz.
Her şeye zam geliyor, bir ekmeğe değil ki. Kaç lira oldu ekmek?
iki lira oldu şu an.
Oo, az az ya iki lira. Çöpe giden ekmeklere bakarsan az.
Ülke ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Doğalgaza, elektriğe gelen zamlar hakkında?
Elektrik, biz çiftçiyik. Elektriğe gelen zamlardan tabii şikayetçiyiz. Çiftçi, bir çiftçi olaraktan yani hoşumuza gitmiyor. Her, her faturaya ayrı ayrı bir şeyler yansıyor. Devamlı zam.
Sizin ekonominizi bu durum nasıl etkiliyor, aile ekonominizi?
Bayağı etkiliyor. Etkilemeye değil, etkiliyor. Yani etkilemeyecek bir durum değil. Çiftçi olaraktan biz daha çok etkileniyor. Yani bir köylü olarak, çiftçi olaraktan biz daha çok etkileniyor.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Pahalı. Pahalı.
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Hiç iyi değil.
Bu doğalgaza, elektriğe yapılan zamlar.
Yok kızım. Sobam var. Onun için de problemim yok. <laughs> Hadi görüşürüz.
Elektrik var ama elektrik kullanmıyor musun?
Elektrik zam. Hadi görüşürüz.
Olmayan Allah yardım etsin. Parası olmayana.
Ülke ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sıfır. Sıfır sıfır. Hayır hayır.
Yapılan zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz siz de bir fırıncı olarak?
Yani tabii ki şimdi hiç kimse zam gelmesini istemez ama biz de fırıncı camiası olarak e, una gelen zamlardan dolayı ve artan işçilik masrafları falan hep bunlardan dolayı biz de mecbur kaldığımız için bu zammı şey yaptık. Zaten çok büyük bir zam oranı gelmedi. iki yüz kırk gram ekmeğimiz iki, bir buçuk liraydı. Şu anda iki yüz kırk gram iki lira yirmi kuruş gibi bir zam olayı oldu. Yani yeterli değil e, bizim için ama halk için de bu uygun gördü. Devletimiz, bakanlığımız bunu uygun gördü. Bu şekilde bir karar alındı. İnşallah yarın uygulanacak. Hayırlısı olsun diyelim.
Peki e, bu yapılan zammın sizin satışlarınızı etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani mutlaka ekmek yenecek madde olduğu için çok etkileyeceğini düşünmüyorum.
Vallahi ne düşüneyim yani, kurtarmıyorsa yapacak. Her şeye zam zam. Yani yapacak bir şey yok.
Ülke ekonomisini nasıl buluyorsunuz?
İyi bulmuyorum. Kötü.
Sizi nasıl etkiliyor bu durum?
Her yönden etkiliyor. Vatandaş yani alışverişinden bir teneke yağ olmuş seksen doksan lira. Yani her yönden bakalım. Çiftçi öylesine, öylesine yani iyi değil.
Elektrik, doğalgaz bunlara gelen zamları da mı aynı şekilde?
Aynı, hep aynı. Hep aynı. Vatandaş ödeyemiyor yani. Böyle giderse ödeyemeyecek yani, zor.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında neler söylemek istersin?
Valla bizlere bakma da fukaralara çok kötü oluyor. İyi bir şey değil. Zam ne zaman iyi olmuş? Elektriğe zam, suya zam, her şeye zam. Fukaranın maaşına bir şey zam yok ki. iki bin sekiz yüz lira asgari ücretine çalışan bir insan ekmeği yiyor da ekmeği de yemeyecek o zaman. Başka şansı yok.
Peki elektriğe ve doğalgaza da zamlar yapılıyor. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Elektriğe ve doğalgaza yapılan zam fahişe, bir de okuma bedeli koy çıkarttılar. Okuma bedeli tüm fahiş. elli lira okuma bedeli alıyorlar. Maaşını burada bin tane bir ayda bin kişi okuyorsa elli milyar lira eder bir maaşlı kişi. elli milyar lira mı bunun maaşı?
Soygun bu. Hiç devletin soygunu. Devlet dört tane yandaşa peşkeş çekiyor. Hiç bunun kurtarır yolu yok. Acilen bu okuma bedelinden iptal edilmesi lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Peki ülke ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi çok kötü. Ekonomi büyüdü diyorlar ya, büyüme böyleyse <laughs> büyümediği zaman herhalde intihar etmeleri lazım milletin. Hiç ekonominin hiç tutar ayrı yok. Bakın şuraya, çalışan kim var? Dükkanlar bomboş duruyor. İş yok, güç yok. Para olacak da yapacak. Ekonomi de berbat. Acilen fukaralara asgari ücrete bir zam yapmaları lazım. Fukaranın, zengin zaten hipermarketlerden alıyor. Buraya gelen dörtte gariban, garibanın da alacak durumu kalmadı.
Ekmeğe gelen zam hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ekmeğe gelen zam bilmiyorum ki. Eve ekmek alamıyor ya. iki lira olmuş abla. Yani böyle giderse daha batar. Çok batar. Batar yani.
Liseli olarak e, ekonomi, ülke ekonomisini nasıl buluyorsunuz?
Vallahi hiç iyi bulmuyorum ki. Bir, bir, bir bitsin vallahi yurt dışına kaçacağım ya. Uğraşamam buranın şeyle. Aşırı bağlı. Ekonomi batmış durumda.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi biz ekmek almıyor ki.
Biz, biz, biz ekmek almıyoruz. Biz köylüyüz ya.
Köylüyüz. Kendimiz yapıp kendimiz pişirip yiyoruz.
Çörek pişiriyor. Çörek pişiriyor.
Evet.
Peki un fiyatına da zam yapıldı. Ekmeğe zam gelmesi sebebi bu. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Değirmen de, değirmen de uyuyor bunu da. O yüzden sıkıntı yok bizim için.
Peki siz her şeyi kendiniz üretiyorsunuz. Üretemeyenler için neler söylemek istersiniz?
On, onlar düşünsün abla ya. Biz köylüyüz.
Üretemeyen.
Elektriğe de zam geliyor ya, onun, onun hakkında neler?
Elektrik ve doğalgaza da zam geliyor aynı şey.
Vallahi anlamsız bir şey.
Doğalgaz yok bizde.
Bizde zaten doğal gaz yok köyde oturduğumuz için. Her şeyden muafık. <laughs>
Masrafsız bir hayat yaşıyorsunuz. <laughs> Peki ülkenin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şimdi ülkenin ekonomisini biz nasıl değerlendirelim? Fazla bir dışarı açılan biri değiliz. Ama gidişata bakarsan bayağı bir şeyler var. Ben size tek şunu söyleyeyim. Bir torba un yüz yetmiş lira, bir torba yem yüz yetmiş lira. Ona göre kararı siz verin. Hayvan yiyeceğiyle insan yiyeceği aynı fiyat. Ona göre karar verin. Ülkenin haline. Başka bir şey, evet, başka bir şey diyecek yok yani.
Abim doğru söylüyor. Doğru söylüyor abim o.
Ne desem olmaz. Şimdi ekmek alıyorum.
Alın yine alın, onlar da şikayet.
Çok fazla bence. Birden beş yüz lira gelir mi bir ekmek fiyatına? Çok fazla.
Ülke ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz peki?
Yorum yok, yorum yok.
Peki, teşekkür ederiz.
Üç tane.
Türkiye'nin ekonomisi bitik kızım.
Una biliyorsunuz bir zam oldu. Una yapılan zamdan sonra da Fırıncılar Odası bir açıklama yaptı.
Evet, ona zam gelince
Ekmeğe zam olacak olacağına dair.
evet.
Aynı zamanda poğaçaya, simide de olacak.
Evet.
Bu durum sizin ekmek satışlarınızı, poğaça satışlarınızı nasıl etkiledi?
Etkiler.
Etkilemeye de devam edecek yani.
Etkiler devam eder. Adam gramajı da fazlalaştıysa mesela şimdi beş ekmek alıyorsa o zaman üç ekmek alır. Şey yapar. O fazla bir şeyimiz, o kaybımız olmaz da ne de olsa yine de olur.
Zam geldikçe bu şekilde mi oluyor? Yani önceki zamlara nazaran şu an nasıl olacağınızı ö- öngörüyorsunuz?
Vallahi milletin alım gücü gittikçe şey yapıyor. Burada çok kişi bir simidi alamıyor. Yani bu ekonomi şartları iyicene şey yapıyor yani. Bozuk bence.
Özellikle öğrencilerin uğrak yerisiniz sanırım. Ee, öğrenciler sizce daha mı az gelecek şu an buraya?
Vallahi orasını bilemem de belki de az gelebilir tabii. Herkesin bütçesine göre şeysi var.
Ekmeğe yapılan zam hakkında neler düşünüyorsunuz? Tamam.
Ben buralı değilim, arkadaşlara sorun.
Ya ekmeğe her yerde zam geldi.
Ben ekmek almıyorum, yemiyorum o yüzden. Tamam, arkadaşlarla yaparsanız acil işim var.
Ekmek fiyatına yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
İyi düşüneyim, yapsınlar, hep çöpe atıyorlar ekmekleri. Ha, iki lira olsun.
Ekmek zaten yarından itibaren iki lira oluyor.
Tamam, olsun. Hep çöpte ekmekler. Hiç başka bir şey göremiyorum. Hiç zeytin tanesi göremeyeyim. Et göremeyeyim. Onları ne atmıyorlar da ekmeğe atıyorlar? At, yapsınlar, iki lira olsun.
Peki diğer zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Diğer zamlar başı bine yedi gitti. Hiç önleyen yok onu. Ne denetleme var ne bir şey var. Herkesin dilinde. Ha.
Peki e, ülkenin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nesinde?
Ülkenin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öyle ekonominin de tadı yok. Kimsenin kimin ne yaptığı belirsiz. Bilemiyor vallahi. Neye gider sonu bilemiyor onu. Allah bilir.
Sizin aile ekonominiz nasıl?
Yani normal. Biz iki üç kişi çalışıyoruz evden. Normal geçiniyoruz işte.
Allah sürekli geliyor ekmeğe ya da poğaçaya.
Zam üstüne zam abi yani artık okula gidiyoruz biz de, çok zor oluyor bizim için de.
Zam üstüne zam geliyor. Herhalde bir tane ekmek beş T L falan olacak yani. Öyle durumdayız.
Aynen böyle giderse yani kötü durumda şu anlık.
Öğlen yemeklerinde ya da kahvaltılarda ne yiyorsunuz?
Ee, vallahi ne yiyeceğiz? Tavuk yiyoruz mecbur. Öyle et falan yemiyoruz. Tavuk, poğaça yiyoruz. Öyle yiyoruz.
Simit falan.
Simit, poğaça, ayran içiyoruz. Öyle bir şey de yemiyoruz.
Ne kadar harçlık al- alıyorsunuz öğlenleri için ailenizden?
yirmi T L.
yirmi T L alıyoruz ve yani eve gitmek zorundayız o yirmi T L geri tekrardan.
Evet, şu an bu durum sizi de etkileyecek poğaçaya zam geldiği için.
Yani sabah kahvaltı yapmadan evden çıkıyoruz. Mecbur buradan simit falan almak zorundayız. Yani bayağı bir etkileyecek bizi.
Nevşehir ekmeğe zam mı yapıldı?
Evet, ekmek yarından itibaren iki lira olacak. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneceğimi bilemedim yeğenim de gramaj durumu nasıl olacak peki?
Gramajı kırk gram artıyor. Ekmek de iki lira oluyor.
Ekmek de iki lira oluyor. Vallahi bir şey diyemeyeceğim şimdi de, eğer gramajda bir elli gram falan arttırsalar o zaman normal diyeceğim de kırk gram olunca biraz e, tabii pahalı oluyor yani.
Peki e, Doğalgaza, elektriğe e, yapılan zamlar hakkında neler düşünüyorsun?
yüksek yani. Ne, ne diyeyim yeğenim, her gün bir zam geliyor, ben ne yapayım, ne diyelim, onlara bir şey diyecek durumumuz yok yani. Onları yukarıdan ki ayarlayanlar nasıl ayarlıyorsa. E, giden ay otuz lira ödedim, bu ay elli beş lira ödedim. Ben ne diyeyim ki?
Ekon-
yüz yirmi yedi lira giden ay ödedim elektriğe, yüz kırk lira bu ay ödedim. Her ay bir zam geliyor. Bilmiyorum nasıl işte işte.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi o hususta fazla bir bilgim yok da Allah yardım eylesin diyeceğim.
Sizin aile ekonominiz nasıl, geçinebiliyor musunuz?
Ben emekliyim. Ben emekliyim.
Emekli maaşı yetiyor mu size?
Ee, yetmiyorsa da işte böyle kıt kanat Allah'ın verdiğine çok şükür idare edip gidiyoruz yani. Ne yapalım? Ee, başka da bir çocuklar var işte, onlardan yardımı görüyoruz. Ee, bazı kendimizin mesela ihtisas yapıyoruz. Hanım bazı şeye gidiyor. Ee, otele gidiyor. Üçhisar'da bir otel var. Oraya gidiyor. Yani oradan çağırıyorlar aşçı kendisi. Ee, o işte öyle idare ediyoruz yani. Yani, yani ne diyelim, ne söyleyelim, bir şey yok ki. Diyecek bir şey de yok, yapacak bir şey de yok. Herkes bir şeyler ne diyeyim şöyle kendi imkanlarına göre şey yapabiliyor yani. Geçimini sağlayabiliyor. Kimisi az, kimisi çok, kimisi dar, kimisi geniş, işte öyle öyle halloluyor yani. Başka bir şey yok yani.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Ne kadar ekmek tüketiyorsunuz günlük?
Üç tane. İşte üstüne aldım bak, gözünün önünde <laughs> görüyorsun işte. Ya normal ya. Piyasaya bakarsan normal.
Size göre normal mi peki? Gelirinize göre nasıl bu durum?
Şimdi gelire göre bakarsan, piyasaya bakarsan çok aslında. Ama yapacak bir şey yok. Hükümetin şeysine göre ne diyeceğim, bir şey diyemiyorum.
Ülke ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz peki?
Valla normal, her şey normal. Bir şey diyemiyorum.
Ekmeğe gelen zam hakkında neler düşünüyorsunuz? Ekmek bir buçuk liradan iki liraya çıktı şu an. elli kuruş zamlandı.
Şimdi e, biz zama alıştık da e, bir ekmek almıştı, onu da gerisin. Fakat e, bir vatandaş olarak ben söylüyorum, e, elli kuruş fazla zam. Bu bizim bu Türk milletinin fırsattan istifade ediyorlar. Anlatabildim mi? Ben bu kadar. Başka diyeceğim yok.
Ülke ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz peki?
İlk ülke ekonomisi hakkında ne düşüneceğim? Beni fazla öyle bir şeylere aklım bilmez. Girmem de öyle bir konulara. Girersem çok konuş, kötü konuşurum. Gerek yok. Gerek yok diyorum ben.
Kötü konuşturmayalım o zaman size ama aile ekonominizi bu durum, zamlar, yapılan zamlar yani nasıl etkiliyor onu söyleyebilirsiniz.
Şimdi ben altı senelik me, e, işçi memur, emeklisiyim. Aldığım maaş, aldığım maaş asgari ücretin altında daha. Anladın mı? Bu bir. Ben iki baş orantayım. Zor geçiniyorum. Evde kira olmama rağmen iki bin beş yüz lira ben zor geçiniyorum. Artık bunu herkes böyle yani. Hadi artık benim evim kira değil. Evi kirada olup da asgari ücretten çalışan adamların hali ne olacak? Ben onları düşünüyorum. Anlatabildim mi kardeşim? Ha, bu kadar.
Ekmeğe yapılan zam hakkında neler düşünüyorsunuz?
Zamı kim yaptı?
Kuyumcular Odası yaptı.
He. Valla
Valla biz yurt dışında yaşadığımız için bir şey diyemiyoruz.
Yani şu an buradasınız ama yarın uygulanmaya başlayacak.
hayat pahalı ne desek boş yani. Yapacak bir şey yok ama seçimlerin yapılması da saçma. Hani daha seçimlere iki sene var. Seçim hazırlığı yapıyorlar. Bu da saçma. İnsanlar zor durumdayken ne gerek var? Bu sefer de halkın cebinden çıkacak bu para. Onu da düşünmek lazım. Gereksiz şey.
Türkiye ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz peki? Bir yurt dışından gelmiş biri olarak, yani bir dış, dışarıdan bir göz olarak nasıl yorumlarsınız?
Valla <clears throat> yani ekonomi şu anda gerçekten dünyada kötü. Yani sadece Türkiye değil.
Yurt dışı da aynen. Hani çok e, iş yerleri pandemi dolayısıyla haftalarca kapalı kaldı. Hani kendim dahil kısa çalışmalarımız oldu. Pandemi nedeniyle bence e, tüm dünyada ekonomi biraz sıkıntıda yani. Ama Avrupa'ya buraya bakarak tabii ki daha iyi durumda diyebilirim yani.